Salih'in ölüm emrini Sema'nın verdiğine dair ağır bir şüphe yazılıydı. Karan'ın titreyen sesiyle, "Emir'i yakaladığımızda içimde ondan şüphe vardı ama yanılmış olmayı istedim," demesiyle birlikte gözlerinden yaşlar süzüldü. Ceylan onun ellerini tutarak, "Can'la konuşmadan sakın bir şey yapma. Belki Meltem yanılmıştır," diye sakinleştirmeye çalıştı. Tam o sırada telefon çaldı. Arayan Can'dı. Telaşlı sesiyle, "Hemen görüşmemiz gerek," dedi. Kısa süre sonra konağa gelen Can, Emir'le konuştuğunu, tüm gerçekleri öğrendiğini anlattı. Salih'in ölüm emrini verenin Sema olduğunu, sadece bu değil, vergi kaçırma dahil bütün kirli işlerinde arkasında onun bulunduğunu söyledi. Karan, duydukları karşısında sarsıldı. Gözleriyle Can'a dönüp, "Belki Meltem hala yaşıyordur. Onu bul. En azından Ali için bunu yapalım," dedi. Bu sırada odasında yürüyen Sema, zafer sarhoşluğu içindeydi. "Artık kurtuldum. Karan hiçbir şey öğrenemeyecek," diye düşünüyordu ki bir anda kapı sertçe açıldı. Karan, gözleri alev gibi yanarak içeri daldı. "Her şeyi biliyorum," diye haykırarak Sema'nın boğazına yapıştı. Ceylan panikle onu geri çekmeye çalıştı ama Karan'ın öfkesi sel gibiydi. "Bu kadın abimi öldürdü," diye bağırırken sesi konakta yankılandı. O sırada içeri giren Kudret, dehşet içinde olan biteni duydu. Sema, çırpınarak kendini savunmaya çalıştı. "Emir iftira atıyor," dedi ama Karan gözlerinin içine bakarak, "Neden yaptın? Neden?" diye sordu. Sema gözyaşlarıyla titreyerek itiraf etti. "Sana olan aşkımdan. Bu konağa geldiğim ilk gün sana aşık oldum ama beni Salih'le evlendirdiler. Onca yıl tek hayalim seninle evlenmekti. Ben sana taptım, Karan. Ben sana taptım. O yapabilir miydi?" diyerek Ceylan'ı işaret etti. Ardından haykırdı, "Ben aşkımdan katil oldum. Salih'i ben öldürttüm." Bu sözler odayı buz gibi doldurdu. Kudret, Meltem'in mektubunu titreyen elleriyle okudu ve çığlık atarak Sema'nın saçlarına yapıştı. "Katil," dedi. Ama gücü tükenip yere yığıldı. Kaçmaya çalışan Sema'yı bu kez Ceylan saçlarından yakaladı. "Hiçbir yere gidemezsin," diyerek odada kilitlediler. Polis çağrıldı. Kudret sinir krizi geçirirken Ceylan, "Karan, hemen doktor çağır," diye yalvarsa da Kudret, "İstemem. Ne yapacak doktor? Bana oğlumu geri mi getirecek?" diye çığlık attı. O sırada eline bıçak alan Kudret, odadaki Sema'ya saldırdı. "Sen oğluma acımadın, ben de sana acımayacağım," diye haykırdı. Tam bıçağı saplayacakken Sema kurtulup bahçeye kaçtı. Ceylan peşinden koştu, ikisi bahçede boğuştu. Siren sesleri yükseldi ve polis konağa girdi. Soğuk bir sesle, "Sema Kervancıoğlu, Salih Çelikan ve Yakup Kervancıoğlu cinayetlerinden tutuklusun," dediler.
Sema gözyaşları içinde kelepçelenip götürüldü. Konakta yılların yüküyle ağır bir sessizlik çöktü. Bir yıllık zaman atlamasında yeni bir hayat başladı. Ceylan sağlıklı bir doğum yaptı. Konağın duvarlarını artık bebek kahkahaları dolduruyordu. Karan, bebeğini kucağına aldıkça Allah bize ikinci bir şans verdi diye şükrediyordu. Kudret ise torununa sarıldığında içindeki yangının küllerini hissediyordu ama hala oğlunun yokluğunda gözyaşına boğuluyordu. Ceylan daha güçlü bir kadına dönüşmüş, Karan'ın hem eşi hem de yol arkadaşı olmuştu. Yine de geçmişin gölgesi hala üzerlerinde dolaşıyordu. Çünkü Sema hapisteydi ama saplantılı aşkıyla intikam planları kuruyordu. Emir ise yıllardır kayıptı. Aslında uzaktan her şeyi izliyor, zamanı geldiğinde sahneye çıkmayı bekliyordu. Bir gece Ceylan, "Bitti sanıyoruz ama ben Sema'nın peşimizi bırakmayacağını hissediyorum," dedi. Karan onu teselli etmeye çalıştı. "Geçmişi gömdük, geleceğe bakmalıyız," dese de gözlerindeki tereddüt gizlenemiyordu. Günler böyle geçerken konağa beklenmedik bir telefon geldi. Bir gazeteci, Sema'nın cezaevinde çıkan bir isyanda ağır yaralandığını söyledi. Kudret, "Onun ölümü bile bana oğlumu geri getirmez," diyerek gözlerini kapattı. Ertesi sabah Karan hastaneye gitti. Fakat Sema'nın odası boştu, pencere zincirleri kırılmıştı. Sema firar etmişti. Karan yumruklarını sıkarak, "Fırtına yeniden başlıyor," dedi. Kısa sürede kasabada söylentiler yayıldı. Konağın etrafında dolaşan siyah bir araba, bahçede bulunan kırık bir ayna. Kudret titreyerek, "O kadın geri döndü," diye fısıldadı. Emir'in de sahneye döndüğü ortaya çıktı. Kaçışı organize eden oydu. Sema, saklandığı yerde her gece Karan'ın adını sayıkladı. "Beni sevmeyi seçseydin bunların hiçbiri olmayacaktı." Emir ise onun bu saplantısını kendi öfkesine alet ederek, Karan'a en büyük ceza sevdiklerini kaybettirmek diyordu. Çok geçmeden konaktan bir hizmetçi kayboldu. Ertesi gün kanlı mendili bahçeye bırakıldı. Ceylan bebeğini odasından çıkarmamaya başladı. Kudret dua ederek Tanrı'dan adalet istedi. Karan'ın öfkesi giderek büyüyordu. "Artık yeter," diyerek Can'la birlikte Sema ve Emir'in izini sürdü. Günler süren arayış sonunda şehir dışındaki ıssız bir çiftlik evine ulaştılar. İçeriden gelen seslerde Sema'nın, "Bir gün konağa gideceğim. Ceylan'ın gözlerinin önünde Karan'a bana yaptığını yaşatacağım," dediğini duydu. Emir kahkahalarla, "O gün çok yakında," diye ekledi. Karan kapıyı kıracak gibi oldu ama Can tuttu. "Şimdi değil. Yoksa yine suçlu biz oluruz," dedi. Konağa döndüğünde Ceylan'ın korku dolu gözlerini gören Karan'ın kararlılığı katlandı. Bu oyunu kökünden bitirmeden huzur gelmeyeceğini artık çok iyi biliyordu.
Ceylan'ın tesadüfen bulduğu, Meltem'in el yazısıyla kaleme aldığı o mektup, sanki bir kıvılcım gibi her şeyi değiştirdi. Ceylan mektubu Karan'a verdiğinde onun gözleri satır satır ilerledikçe büyüdü, yüzündeki ifade taş kesildi. Her kelime, geçmişin gölgelerinde saklı kalmış sırları gün yüzüne çıkarıyor, kalbine bıçak gibi saplanıyordu. Satırlarda, Salih'in ölüm emrini Sema'nın verdiğine dair ağır bir şüphe yazılıydı. Karan'ın titreyen sesiyle, "Emir'i yakaladığımızda içimde ondan şüphe vardı ama yanılmış olmayı istedim," demesiyle birlikte gözlerinden yaşlar süzüldü. Ceylan onun ellerini tutarak, "Can'la konuşmadan sakın bir şey yapma. Belki Meltem yanılmıştır," diye sakinleştirmeye çalıştı. Tam o sırada telefon çaldı. Arayan Can'dı. Telaşlı sesiyle, "Hemen görüşmemiz gerek," dedi. Kısa süre sonra konağa gelen Can, Emir'le konuştuğunu, tüm gerçekleri öğrendiğini anlattı. Salih'in ölüm emrini verenin Sema olduğunu, sadece bu değil, vergi kaçırma dahil bütün kirli işlerin de arkasında onun bulunduğunu söyledi.